Şimdi herkese tekrardan merhabalar. Ben Erhan Sefer, Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. Şimdi aslında böyle en çok soru cevap olarak ilerliyoruz. Bize gelen, yani merak edilen, en çok merak edilenlerden bir tanesi özellikle son zamanlarda Kocaali oldu. Kocaali nasıl bir yer? Çünkü Kocaali son bir, bir buçuk senenin aslında parlayan yıldızı diyebiliriz. Kocaali genel olarak bir villa bölgesidir. Yani nasıl imar planları Karasu'ya göre çok daha düşüktür. İki kattır, iki buçuk kattır. Örnek veriyorum, daha az yapılaşma vardır. Yeşil alanı çok daha fazladır. Ee, yine çok güzel bir sahili vardır Kocaali'nin. Çok güzel bir kapalı caddesi vardır. Yürüyüş alanları vardır. Kocaali bir tık daha nezih, efendime söyleyeyim, yani şahsi kanaatimi, yani tahminimi söylüyorum, görüşümü söylüyorum. Böyle birazcık daha nezih, birazcık daha yeşili, doğası bol olan e, villa bölgesi. Bizim tabii Ekşioğlu İnşaat olarak Kocaeli'de yapılarımız var. E, arttırıyoruz. Yani son bir senede sekiz tane farklı site yaptık sadece Karasu, Kocaeli'de ve bu yapılarda devam edecek. Bu bağlamda aynı şekilde çok güzel, ince kum taneli, e, harika bir plajı var Kocaeli'nin. Efendime söyleyeyim. E, gezilecek yerleri var, kapalı caddeleri var, alışveriş yerleri var. Ama benim en çok hoşuma giden Kocaeli'de yeşilliği, doğası çok bol. Çok fazla, yani o mimaride yeşilliğe, doğaya dokunulmamış işin gerçeği. Yeşil alanı bol, efendime söyleyeyim, doğal güzelliği bol. Yapmış olduğumuz sitelerde zaten havuz vesaire var. Bizim Kocaeli'de çok projelerimiz var. Melis Evleri, North Star serileri vesaire, daha çok daha fazla projelerimiz gelecek. Mesela Kocaeli'de daha çok böyle villa, e, efendime söyleyeyim, müstakil bahçeli e, villa tadında dairelerimiz de var. Yani normal daire gibi site içinde ama kendisine özel müstakil bahçesi var. Bu tarz seçenekler de var. Yani bu aralar Kocaali çok revaçta ve çok revaçta olmaya da devam edecek gibi. Çünkü gerçekten çok nezih. Hem sakin ama aynı zamanda böyle hani sakinlikten kasıt, hani bir yer sakinse böyle tabiri caizse ya orası her yere uzak, hani e, lafı güzel dağ başı derler ya, asla öyle bir şey de değil. Her şey marketi, re, kafeleri, restoranları, eğlence alanları ve her şeyi var. Ama yeşilliği çok bol. Yani bir taraf tam böyle doğanın içerisindesiniz, yeşilliğin içerisindesiniz. Aynı zamanda karşınızda da harika bir deniz var. Kocaali böyle bir yer. Ee, Kocaeli'de dediğim gibi çok yapılarımız var. İnşalarımız var. İnşa etmeye de devam edeceğiz Kocaeli'de. Çünkü çok yerlerimiz var. Özellikle Kocaeli'de. Biz yani Kocaeli'yi bundan bir sene iki sene sonra özellikle çok farklı noktalarda görüyoruz.
Daha detaylı bilgi almak isterseniz, farklı sormak istediğiniz sorular olursa ekran altındaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Zaten Karasu ile Kocaali arası bir yedi yedi buçuk kilometre falan, yani öyle hani başka bir yerde değil Kocaali. Ama e, ayrı bir belde ve e, dediğim gibi çok güzel bir yer. Görmeyenler için muhakkak gelip görmenizi tavsiye ederim. Mesela Kocaali'nin sahil şeridi Karasu'dan daha farklı. Ee, daha geniş alanları var. Sosyal alanları bir tık daha geniş. Çünkü yapılaşma daha az olduğu için Kocaeli'de. Yeşil alanlar, mesela parklar, çocuk parkları, ne bileyim yürüyüş parkurları, bisiklet alanları. Böyle bir tık daha Kocaeli'nin bu tarz şeylerde bir ağırlığı var sahilinde. Ee, yani gelip görmenizi tavsiye ederiz. Ee, Kocaali, Kocaali de gerçekten çok güzel bir yer. Aynı mesafede dediğim gibi yani Karasu'ya yedi kilometre mesafede beş dakika, altı dakika, on dakika olsun en fazla. Ee, öyle bir mesafede. Ee, buyurun gelin buraları da görelim. Burada gerçekten görülecek, edilecek çok güzel e, doğal güzellikler var. Özellikle yeşili, doğayı sevenler varsa, hani bir tabir vardır ya, ya az da olsa kendime ait bir bahçem olsun, ayağım toprağa değsin diyenler varsa, ee, Kocaeli'dir onun adresi. Ve en önemli nokta şu, bu soruyla da çok karşılaşıyoruz. Kışın orada kalamaz mıyız? Hayır. Kışın da kalabilirsiniz. Hatta kışın da değil, kışın da kalıyor insanlar. Burası sadece yazlık değil, doğalgazınız vesairesi her şey var Kocaeli'de de. Ee, yani buyurun gelin görün. Ekran altındaki numaralardan bilgi alabilirsiniz. Ee, Kocaeli'yi gezebilirsiniz. Dairelerimizi de görebilirsiniz. Herkesi Karasu'ya, Kocaali'ye davet ediyoruz. Ee, ben Erhan Sefer, Ekşioğlu İnşaat'ın satış müdürüyüm. Yine böyle farklı farklı sorularla, gündemlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Ee, iyi günler.